Selam. Yürüyelim. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum ama böyle devam edecek bu video. Kesersen seni ısırırım.
Ve benim ısırmasın. Aa, hepsini kesmek
Isırırım.
Ben de.
zorundayım. Böyle uçlarından uçlarından keseceğim.
Kesmeyecek. Hayır,
Yalnız ben burada arkada kaldım.
Keseceğim.
kesmeyeceksin.
Sen arada kal.
Boyum kısa benim, anlıyorsunuz. Boyum 1.35 benim.
Gündüz olsaydı size şöyle buralar full ağaç.
Sen beni atıyorsun duvara.
Ağaç. Şöyle az buz ev var. Zaten ışıklardan da anlayacağınız üzere. Karşıdakiler sokak fenerleri.
Kediciklerimiz var, kavga ediyor.
Şuradaki evler. Bu arada yarın Mars ve Ay yan yana gelecekmiş.
Yani 27 Ağustos 150 yılda oluşan bir şeymiş.
Ben öyle duydum. Size bunu videolamaya çalışacağım. Akşam olduğu için ne kadar videolayabilirim bilmiyorum. Erdem hiç merhaba demedi.
Ne bileyim ben.
Hadi yukarı çıkalım.
Yukarı mı?
Tonton babaannemizle görüşelim.
Tamam.
Işığı kapatalım ama yok durdurmayalım.
Dur abla, ben şu telefonda bir hallederim. Neyse doğru.
Aynen.
Dursun öyle.
Sen kendini şuna.
Burada bir sürü koridor var. Burası benim kaldığım oda. Şu kapısı açık olan da Erdemlerin odası.
Sen şeyi
Ama içerisi ne kadar toplu bilmediğim için şu an göstermek istemiyorum. Bak göstermeyeceğim.
göstermedim. Ya sen tanıtıma çevirdin <laughs> videoyu.
Evet, tanıtımı açıyorum. Burası Hilal Yıldızcık'ın odası.
Şimdi Hilal Yıldız kim nereden bilecek?
Hilal Yıldız bizim bebek konuğumuz olacak. Yani yeni doğan kuzenimiz diyebiliriz.
Yani üçüncü amcam.
6 aylık.
Yani ikinci amcamızın oğlu yani.
<laughs> İkinci amcamız. Elif çok güzel konuştu.
Allah. Babaannem aşağıdaymış telefon.
Aşağıdaydı. Merhaba de babaanne.
Yo aman beni gelecek gelecek mi?
Yok yok, müşkel değilsin, çok güzel.
Yo yo çekme ama.
Çok güzelsin babaanne.
Yo yo başım neydi? Kızım gitme be.
Tamam tamam, ikinci.
Gel saçımla gel.
Ne çekiyorsun beni? <laughs>
Hadi o zaman dama çıkalım mı?
Şu an ne çekeceğimi bilmediğim için öylesine evi dolaştım.
O zaman dama çıkalım abla.
Neden gittiniz siz aşağı?
Video çekeceğiz.
Ben böyle şey telefonu
Bakın şöyle üst kat böyle, burası oturma odası, hemen bitişi mutfak.
1+1 gibi.
Aynen. Şurada kocaman bir damımız var. Sabah teras.
dam değil artık teras.
Aynen dam.
Yarın sabah size daha güzel gösterebilirim.
Işık açtım. Işık açtım.
Işıkla en fazla bu kadar gösterebiliyorum. Çünkü dediğim gibi hiçbir şeyimiz yok.
Gece olduğu için.
Ufak bir.
Yuu, kamera kalitesiz.
Evet, kameramız da kalitesiz. Hadi aşağı inelim. Burada babaannem var sadece.
Ay, Cabbar'ı çektin mi? O da bir üye.
Cabbar'ı
Allah aşkına yürüyün.
Cabbar. Bunlar çektik mi artık?
Bu merdivenlerden inerken ölüyorum resmen. Şalvarla gezdiğim için ben köyde. Evet, şalvar. Şu an kameranın parlaklığını çok açtım. Berbat bir halde. Kendisi ayarlıyor bu arada. Bakın.
Aa, bir dakika.
Aa, 4 tane ELVİN var bak. 1, 2, 3, 4. Bak o bir sürü ELVİN var.
Ne?
Bak şimdi bak.
Aman aman olmasın olmasın. Gel gidelim.
Yeni salona niye geçmiyorsunuz ya?
Aman hadi.
Oh! O kır elime çarptı. O benim okum bir kere. Onu kırma ha. Onu kırarsan ben bunu sana kırarım.
Biz de her günümüz böyle geçiyor. Niyeyse bunu bir gece vlog gibi çekmek istedim. Gece biz böyleyiz genelde.
Gece blok.
Gece vlogu.
Versene şu.
Tabii bu sizinle yanlış konuştuğum her yeri Erdem kesecek. O yüzden <laughs> dilediğim kadar yanlış konuşabilirim. Elif arkadaş.
Beni montajatör olarak görüyor sanırım.
Evet, sen montaj atırsın.
Bakın şu şekilde Erdem abi bir kamera gidebilir mi?
Bakın bir şey diyeceğim.
Bir dönce kameraya bakayım. Erdem abime doğru çekeyim. Ha, bu var ya bu. Bir montajcıdır.
Mikrofon.
Sen çevir. Bu var ya bu. Çekimcidir. Dur. Sen montajcı, bu çekimci ve ses kaydedici.
Bu arada şey diyecektim ben. Ne diyecektim bana onu? Ha, bizim şu kameraya bakarak konuşmaya ne zaman alışacağımızı hiç bilmiyorum.
Ben alıştım. Ben annede alıştım bayağı.
Her şey çünkü kameraya bakınca onlara bakmış gibi oluyor ama böyle bakınca böyle bezgin duruyoruz. Ne kadar bezgin olmasak da kameraya bakmayınca bezgin gibi duruyoruz.
Aynen ekrana bakınca belli.
Baksana karıncalı karıncalı çıkıyor şu an.
Köyde karınca vardı, o yüzdendir.
Kameraya bakmak gerekiyor. İlla şuraya bakacağız yani. Şuraya illa bakacağız.
Aa, çok komik, çok güldüm ya ben.
İlla şuraya değil de şuraya bak.
Dibime sokuyor.
<laughs>
Nasılsınız? Daha nasıl?
Al kafana vuruyor.
Bu arada çok sıkıcı videolar çektiğimi biliyorum ama akşam olduğu için yapacak bir şey bulamadım. O yüzden sizi daha çok sıkmak istemiyorum.
Monopoly oynayarak belki video çekebiliriz.
He, Monopoly 5 saatlik video çekeriz zaten. Galerimin hepsini onunla doldururuz.
Bir Erdem abimin fotoğrafını alalım biz.
Bir saniye. Yap bir daha, bir daha, bir daha.
Görüşürüz.
<laughs>
Cılbız doğru. Bir bana çevir şöyle yapıyordu bakın.
O CZN Burak taktiğini bir daha yapabilir miyiz lütfen hadi.
Lütfen.
Gezene bırak taklidini.
Evet.
Yaptın döner doğruya gibi yaptın.
Bir daha yapabilir.
Yap çabuk.
Yaptığına çık.
Bu mu?
Evet.
Bu muydu?
Evet o.
Evet.
Hmm.
O CZN.